Kımıldayamadım ki. Aynen. Okçulara baksana, bir araya aldılar seni. Tamam. Hazırız.
Tamam. Oynasana Yargıtay'a bir tur. Parazit malis attım. Diğerine çevireceğim bak şimdi.
Dur bakayım, AFK mi? Başladım başladım, tamam.
Hemen kürünü aldım. Dön şimdi diğerine, tor düştü. Hatta süper attım tor arkası. Direkt tekle. Kürü geldiği gibi manasını çektim.
Subside'lıydım. Subside'lıyım. Bir kür gelirse tadından yenmez.
Tamam. Kürünü atacağım. Attım kürünü. Attım. Yargıtay'a hazır ol. Yargıtay parazit düştü toru. Bekle kürüden sonra şeyini alacağım.
Atak kırmalıyım.
Attım torunu. Yargıtay'a tor attıydım.
Atak kırmalıyım.
Aa, kaç tane atak kırma atıyor bunlar. Malisini attım onu.
Öldü bu sefer. Tamam, kestim.
İkisi de mi DB bunların ya?
İkisi de. Baksana RZ'de.
Subside attım ona. Torluydu zaten. Kür atmadılar. Arkandan asas geldi sana.
Asas'ın biri de aldı bana ya. Kim o?
Kürünü attım. <laughs> Rastlasana.
Şöyle iki tane uzak zehir atayım, sürünsün biraz orada. Kahrolsun. Kahrol orada biraz. Belki ölür bile yani. Atak kırmaya kür atsana bir bana.
Attım.
Şunları uzak zehir atayım, akılları karışsın biraz.
Dur bakayım uyutma atayım. Sen dal ona devam et. Yargıtay'a çevireceğim. Bir torment attım ona. Yargıtay'a hazır. Aa, dur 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 10 kan atıyorum. Bir saniye. Attım 10 kanı. Attım kürünü.
Ya şu.
Yargıtay'a hazır. Lan Asas gene geldi.
Dur ben bir Devil TS basayım. Sen bana hel al.
Attım elini.
Alacağım mı el?
Asas geldi. Vallahi elim havadaydı.
Lan niye hel almıyorsun?
Kanka elim havadaydı.
Elin havada da can çekiştim orada.
Son anda Asas geldi vurdu sana.
Yani Asas'ı görmüyor musun? Asas'ın vurdu 291 demiş.
Oha. Pardon. Benim hatam.
Bir skill vurdu adam bana. Sen orada çok geç kalıyorsun hel almak için. Ben seni bekliyorum. Komut bekliyorum senden. Hel de gelmiyor. Hadi başlayalım.
Subside'ını attım onu. Hemen parazit malisini attım BT'nin. Yargıtay'a dön. Yargıtay süperli. Tor. Aa, atamadım. Elim düşürdü. Süper düştü. Yargıtay. Tor düştü. Kürünü de aldım senin. Diğerine dön. BP'ye dön. Malisli. Attım onka. Ölmedi ya. Kürünü aldım hemen.
Subside'lıyım.
Bir tor daha attım oraya. Kürünü tekrar aldım. Yargıtay'a bir tur daha dönsene. Parazitli. Malisli Yargıtay.
Atak kırma.
Bir saniye attım onkanı. Hemen kürünü de alıyorum.
Atak kırma gelseydi kesmiştim bak, cana bak.
BP hazır ol. BP. Parazit düştü.
Atak kırma.
Tor düştü. Hemen kürünü de aldım.
Atak kırmalı ipten dönüyor.
Kürünü tekrar aldım seni.
Atak kırma. Sendeyim.
Malisini attım onu. Vurdun. Şeyi Yargıtay'a çevireceğim. Bana parazit attı. Bir kürümü alıyorum. O direkt öldü.
Tam kestim. Okçu parti geliyor. Biraz dikkat et. Başlıyoruz.
Tamam. Toru attım.
Atak kırmalıyım.
Kürünü aldım. Aldım kürünü. Attım on kanda. BP'yi direkt keseceksin herhalde. Hemen manasını çektim. Tekrar malisini attım onu. Kestim. El atamadım.
Başlıyoruz.
Tamamdır. Subside'ını attım. Senin kürünü aldım. BP'ye yüklensene, BP'ye süper düştü. Malis düştü. Kürümü aldım ben. Yetişmeyecek mi lan?
Atak kırma. Dikkat et.
Hadi attım onu.
Rushladım. Atak kırmalıyım.
Attım attım attım. Manasını çektim. Arkasına kürünü aldım senin.
Fullüm. Kür gelmedi.
Tekrar malisini attım. Sonra 10K mı alacağım? Aldım 10K'yı. Senin TS'in yok ya.
Ben Devil TS basıyorum. Bir tur dayan.
Tamam.
1200 döndüm sana.
Aldım.
Bir parti döndüm sana.
10 aldım. Hemen kürünü aldım sen.
Fullüm. Fullüm.
10K'nı da aldım. Tekrar sonra kürünü aldım. Tekrar. Yargıtay'a bir anda dönsene. Parazit düştü. Ay.
Atak kırma.
Zamanında. Tor attım.
Kırma, kırma var.
Bir saniye. Bir saniye atamadım. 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 Şimdi attım toru.
Attım deyince ben de kırdım.
Attım.
Atak kırmalı keseceğim. Bir kür gelirse kür gelmiyor.
Kendime at dedim ya. DB'liyim diye kendime attım.
Şuna bir uzak zehir vurayım. Aklı karışsın. Bir parti restore döndüm.
Tekrar DB attı bana.
Dayan. Bir tekli alacağım, döneceğim sana. Döndüm. Atak kır, atak kır.
Tamam ben de şimdi
Parti el döndüm. Zehirleyeceğim.
attım atak kırmasında. Parazit dedim. Kürümü aldım. BP'ye devam et. BP'ye tor düş. Tür şimdi. BP torlu. Manasını da çekeceğim. Manasını da çektim. Ha çekemedim. Elimi düşürdüm. BP tekrar malis attım.
Atak kırmalıyım.
Kürünü aldım senin.
Atak kırma.
Kendi kürümü de alıyorum. Hemen arkasına tor.
Kırma var, kırma var.
Tor düştü. Düştü düştü düştü.
Atak kırma.
Kürünü aldım. Malisini attım onu tekrar. Manasını çektim.
İsim değiştirirsem direkt Yargıtay'ı keseriz.
Bak
Kim anasını çekti?
ben. Sıkıntı yok.
Ha, ben çektim desene.
Devam et. BP'yi malisini attım.
<laughs> Manasını çekti dedin.
Bir saniye.
Atak kırma.
Bir saniye. Kendi kürümü aldım. Şimdi senin kürünü aldım.
Bir 10 aldım. 10 kürünü aldım tekrar. Bana parazit attı. Bana geliyor.
Kırma var, kırma var. Terse kaçtım.
Balisi düştü. BP balisi düştü. Aa atamadım. Allah, elimi düşürdü son anda.
Lan düştü niye diyorsun?
Parazit attı.
Kırıyorum bak, boşuna kırıyorum.
Kanka, elim havadayken elim.
Bak hiçbir şeysiz kestim adamı.
Yo, parazitliydi.
<laughs> Yo vallahi para değil. <laughs>
Attım.
He tamam, şaka diyorum ya.
<laughs> Kaydı var.
<laughs>
<laughs>
Beyler bunlar beyin fırtınası, tamam mı? Şu taktiklerin beyin fırtınası. Ayık olun.
Tamamdır. Bir subside attım ona.
Atak kırmalıyım.
Senin kürünü aldım. Hemen Tor geliyor. Tor düş. Tüh. Kürünü de aldım. Geri geldim. Bir 10 kaldım. Atak kırmam var. Kürünü aldım.
Yok, tormentliyim. Devam et, devam et.
Bir saniye bir kendi kürümü alayım.
Atak kırma yedim şimdi.
Bana doğru geliyor.
Tuttum ben. Rushladım Priest'e.
Malisli. Kürünü de aldım senin.
Atak kırmalıyım.
Bir 10 aldım. Yine
Bir şey diyeyim mi? 3438 yedi. Daha bak, bundan önceki VS'lerde talya olabilir mi? Eğer ki varsa taksın, sorun değil. Çünkü bu şekilde hızlı düşüyor.
yokmuş, açtı üzerine.
Biliyorum. Yokmuş da ama inanılmaz hızlı düşüyor bu sefer. Ama harbiden helal olsun Era'ya. Doğru değil mi? Era'yla Yargıtay'a. Harbiden güzel Priest'ler. Bu şekilde var ya, kesemeyeceği kolay kolay asas filan ekip yoktur ha.
Esas çok rahat keserler ya.
Bu sefer de bir Yargıtay'a oynayalım ha. Biraz Era tanklasın.
Kürünü aldım. Subside'liydi. Tor düş. Oo, Tor'u atmadan kestin.
Bu sefer tam tersini yapayım dedim.
O daha ezik yalnız. Yargıda itemi yok.
Ezik demesek.
Ya ezik dediğim kişiliğine değil canım. Karakteri.
<laughs> Şaka diyorum ya.
İtemi yok yani.
Biliyorum biliyorum. Başlayalım.
Bir saniye. Kürümü alayım.
Fark etmez. İstediğini döndür. Atak kırmalıyım.
Subside'a attım. Yargıtay'a dön istersen. Süperli.
Evet. Atak kırmalıyım.
Attım kürünü. Aha. Bana kaydı. Dur. Kürümü aldım. Yargıtay hazır.
Tamam, öldü öldü.
O.
<laughs> Fark etmedin değil mi sen?
Yok. Ben de bana vuracak diye bekliyordum.
<laughs>
O demek ki Torment'e kür almadı o.
Yok. Ben bir taktik yaptım orada da. Başlıyorum.
Tamam. Torunu attım. Direkt tor attım. Kürünü aldı. Bir subside attım. BP'ye bir parazit attım. Hemen kürünü aldım senin. Kür arkası malisli. Bak. Attım kürünü.
Atak kırmalı kestim.
Talya varsa talya taksın aynen. Linoli. Bizim pirinin kolları gitti demiş. Tamam o zaman. It Sunnamet 07. Buraya kadar mı? Devam mı edelim? Buraya kadar olsaydı
Attım kürünü.
atak kırmalıyım.
Bana geliyor. Aa, adamlar geldi. Yok vurmadılar. Tamam. Attım bir onka. Bir tor attım.
Atak kırmalıyım.
Tor düştü, tor düştü. Kürünü aldım senin. Adam sıkıştırıyorlar yalnız.
Ben mi kestim? Aynen ben kesmişim.
Vurmadılar da adamı sıkıştırdılar.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.